Evet dostlar, herkese merhabalar. Arif Donduran ile Üçlü Kanca'ya hepiniz hoş geldiniz. Geçen hafta gelmiş olduğumuz göletteyiz. Geçen hafta da burada güzel bir çekim yapmıştık. Ee, bir tane de balık aldık. Babam almıştı, hatta balığı kaçırdık. Yine aynı gölete geldik biz. Balık çıkıp çıkmaması zaten önemli değil. Ben göleti çok sevdiğim için e, boş kaldığım zamanlarda böyle balığa gelmek, gölete gelmek, gölette vakit geçirmeyi çok seviyorum. Çayımızı kahvemizi içiyoruz babayla birlikte. E, vaktimizi geçiriyoruz. Şöyle karşıda da araç görünüyor zaten arkamda. Yine aynı onlar da bizim memlekettenmiş. Manisa'dan gelmişler. Onlar da balıktalar. Küçük vuruşlar var ancak öyle kuvvetli vuruş yok şu ana kadar. Biz gerçi yeni geldik. Oltalar attık. Babayla birlikte birer çay içtik. Ee, onun akabinde e, sizlere merhaba diyelim dedik. Yaz ayında gitmiş olduğum Demirköprü Barajı'nda çok büyük bir yayın çekmiştim ben. yirmi yirmi beş kiloluk. E, bu videonun ortasında o yayının e, küçük bir videosu var. O an için küçük bir video çekmiştim arkadaşa göndermek için. O çok yayın tutmamı istiyordu. Tutarsan illa bana gönder diyordu. Onun adına böyle küçük bir on on beş saniyelik bir video çekmiştim ben. Ee, onu da bu videonun ortasında koyacağım zaten. Sizler de görmüş olursunuz. Dediğim gibi arkadaşlar attık oltaları. Kişi başı dörder tane, tek iğneli dörder tane olta attık. Ee, bekliyoruz bakalım. Geçen haftaki çekimi de bu videonun arkasında ekleyeceğim. Şimdiden sizlere keyifli izlemeler diliyorum. İnşallah balık çıkarsa da balıkta görüşürüz arkadaşlar. Çıkmazsa da böyle küçük vuruşları izleyeceğiz. Şimdilik zilleri izleyeceğiz. Evet, kendinize iyi bakın dostlar. İyi seyirler şimdilik. Bekliyoruz dostlar. Pek bir hareket olmayacakmış gibi duruyor ama. Ara sıra böyle küçük vuruşlar alıyoruz zillerden. Ama devamı yok. Şöyle bir şey var. Ee, bu yıl Demirköprü, yani gitmiş olduğum benim Demirköprü Barajı da çok aşırı derecede böyle balık yapmadı. Mevsim tersine dönmüş gibi. Sabah erken saatlerde yemlemeye çıktığında balık bir balık yapıyor. Gündüzleri hiç balık yapmıyor. Ee, akşam karanlığında yine akşam yemlemesine çıktığında balık yapıyor. Genelde hep gece. Gece balık vuruyor. Ee, geçen hafta e, videolarda gördüğünüz Murat abi de balığa gitti. Denize gitti, Bodrum'a. Biz sürekli Bodrum tarafında balığa gidiyoruz. Başladığımızda yine onları da e, çekime alacağız. Orada dahil ne çupradır ne levrektir hiçbir şekilde balık yapmıyor. Deniz suyu sıcaklığı normallerin yirmi derece üzerinde devam ediyormuş. Yani bu yıl denizde çupra ve levreğin de başlaması e, Şubat ve Mart ayını bulabilir dostlar. Dediğim gibi karşıda da balıkçılar var. Bekliyor.
Normalde bu havalarda e, küçük balıklar değil de yağlanmış büyük sazanların dolaşması lazım. Onların gezmesi lazım. Bu yüzden biz kış ayında balığa geliyoruz. Normalde çoğu insan bunun yazın çıktığını düşündüğü için çoğu bir balıkçı yazın gider balığa. Biz de gidiyoruz. Hava çok güzel olduğundan dolayı hem böyle keyif yapmak amaçlı işte mangalımızı alıyoruz. Masamızı donatıyoruz. Böyle vakit geçirelim diye üç beşte balık tutuyoruz tabii, olduğu zamanlarda oluyor. Çok güzel balıklar aldım ben. E, fotoğrafları bulabilirsem video arasında yine birkaç fotoğrafını da atarım size. Pullu sazan, aynalı sazan. Çok güzel balıklar çektik. Çupralar. Onları da koyalım. Sizler de görmüş olun. Ee, onun akabinde kış geldiğinde artık balık iyice yağlandığında büyük yağlı balıklar çıkar, onlar dolaşır. Ama küçük balık çekilmesi lazım. İleride izliyorum böyle göletin kenarında çok küçük balıklar var. Onlar böyle yemlemeye geliyor kendini kenarıya, kenara. Bakalım, bekliyoruz arkadaşlar. Baba diğer oltaların olduğu yerde. Ben bu oltaların olduğu yere geldim. Bir küçük böyle zillerde sallama vardı. En azından dedim hani çalarsa e, vuruşu yakalayalım. Zilin çaldığı anı yakalayalım. Sonra balığı çekeriz. Sizler görmüş olursunuz. İnşallah çıkar. iki üç saat daha buradayız. Çıkarsa zaten e, çekimi alacağım arkadaşlar. Çok hani sezonun bittiği zamana da denk getirdik biz kanalı. E, yazın başlarında açmış olsaydım eğer, düşüncem vardı aslında. Yazın başlarında açmayı düşünüyordum kanalı ama olmadı. İkinci bir kanalım var. Onun çekimleriyle uğraşıyordum. Değerli taşlar da topluyorum arkadaşlar. Ee, YouTube'da yarı değerli taşlar yazdığınızda, Arif Donduran yazarak yarı değerli taşlar yazdığınızda benim diğer kanalım çıkacak. on bin takipçisi var. E, iki yıllık bir kanal o da. Değerli taşlarla da uğraşıyoruz. Balıkla uğraşıyoruz. Hobilerimiz büyük. Kahvede okey oynamak yok bizde. E, böyle güzel şeylerin peşinde koşuyoruz. Çoğu kişiyi de bunları aşılamaya çalışıyoruz arkadaşlar ama bilinçli olarak tabii. Taş önemli değil. Taşı her gittiğinizde istediğiniz, sevdiğiniz bütün taşları toplayıp gelip e, akvaryuma da koyabilirsiniz. Değerli olduğunu düşündüğünüz taşları e, satabilirsiniz de. Ama balık işi öyle değil. Küçük balıkları salıyoruz. Büyükleri alıyoruz sadece. Ve işte böyle her geldiğimizde balık çekebilelim diye küçük balıkları salıyoruz. Evet, böyle dediğim gibi yazın başında açmış olsaydı kanalı çok güzel balıklar da aldım ben bu sene. İkişer buçuk, üçer kiloluk, üç buçuk, dört kiloluk sazanlar, yirmi yirmi beş kiloluk yayınlar, beş ila on arasındaki yayınlar zaten tam yenecek yayınlardır böyle. Etinin en lezzetli olan hayvan onlardır.
Onlardan da bayağı beş on tane tuttum yani bu yıl. Yayını herkes seviyor ama yakalayamıyor. Bu yıl yayından yana şansım açıktı. İnşallah kanalı da açtık. Önümüzdeki yıl daha iyi olur. Sizlere çok güzel görsel şölen izletiriz yani. Güzel videolar, belgesel tadında güzel videolar çekeriz arkadaşlar. Evet, herkesin e, derdi aynı. Bakın şimdi karşıyı göstereyim size. Herkesin derdi aynı. Gelip gölette biraz durmak, çay kahve içmek, dostlarla muhabbet etmek. Evet, semaveri yakmışlar. Dostlar, çay, kahve, sohbet. Hava soğukmuş, sıcakmış fark etmiyor bizim için. Evet. Babam da orada oturuyor. Evet. Rüzgar başladı arkadaşlar. Sık sık çekim yapamıyorum. Rüzgar olduğu zaman ee, kameranın mikrofonu çok parazit yapıyor. Ondan dolayı şimdi rüzgar çıktı. Bir vuruş olursa ben sizlere geri dönüş yapacağım arkadaşlar. Şimdilik izlemeye devam edin.
on beş kilodan fazla.
Evet Erduş'um.
Yayın.
Kardeşin aldı balığı.
Vallahi işimiz zor çektik Arif'ine.
Yaklaşık yirmi kilo falan.
yirmi kilonun üstünde sen garanti.
Hadi görüşürüz kardeşim.
Ya saat on olmuş şuraya.
Olmuştur. Çok fazla olta atmaya gerek yok. Dörder tane olta atacağız. Tek iğneli ve iki iğneli. Malum Aralık ayındayız.
Dört tane attım ben, dört.
Ee, vurma ihtimali sıfır bile olabilir. Biz sırf gölü sevdiğimiz için, balığı sevdiğimiz için geldik. Şimdi semaverimizi yakacağız. Kahvaltı bile yapmadık arkadaşlar. Saat on. Ee, bir kahvaltı yaparız babayla beraber. Bakalım nasip rastgele. Evet arkadaşlar, günün ilk balığı geliyor. Saat bir buçuk oldu. Günün ilk balığını babam çekiyor. Hadi bakalım.
Bu en doğru gidiyor la bu.
Gitmez gitmez gelir o.
Vallahi engel marif bu. Ey kaçtı.
Yapma be. Yüzüyordur belki bu tarafa.
Vallahi kaçtı. Bilmiyorum ama kaçtı kaçtı. İşte o da kaçtı.
Ha.
Kaçtı.
Evet, bıraktı arkadaşlar. Nasip değilmiş.
Sanki piyasadır soğukta.
Ne?
Vallahi.
Balıklar yatıyorsa biz de yatarız bugün. Balıklar. Bugün hava güzel.
Hava güzel değil canım.
Güneşli. Yaklaşık on iki on üç derecelik bir sıcaklık var.
on altı.
on altı mı?
Ha.
Öğle saatlerinden sonradır. Kıpırdama yaparsa alırız birer ikişer parça. Saat onda geldik. Bir buçuk oldu. Bir buçukta bir vuruş aldık ama
Ya.
at bakalım bir daha ya. Dostlar burası beş altı yıllık bir gölet.
Anam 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 anam. Nereye gitti la o?
Güzel balıklar da var aslında burada. Yayın atmamışlar buraya. Aynalı sazan ve normal sazan var. Üçüncü, dördüncü gelişimiz buraya. İlk geldiğimde ben çok güzel balıklar aldım buradan. Sonraki burada çekmiş olduğum videoda e, bir buçuk kiloluk Murat abi aldı. bir altı yüz, bir yedi yüz o aralarda gelen balıklar aldık buradan. Geçtiğimiz haftada Ödemiş'teydik biliyorsunuz. Küçük kıpırdamalar var zillerde. Ve aynı zamanda atlayan çok büyük balıklar da var. Ama su üstünde yağışla beraber gelen derelerden akan e, şeylerden de beslenmeye çalışıyor herhalde.
Ya onun üstüne gitti galiba ya.
Hayvan suyun üzerinde de geziyor, atlıyor. Ama şu saate kadar benim zillerin olduğu tarafta öyle güzel bir vuruş alamadık. Nasip bakalım. Bir tane vurur, kuvvetli vurur. Temennimiz o yönde.